Senin ne işin var burada?
Kuzey ben...
Ben sana demedim mi seni koruyacağım diye? Söz vermedim mi ben sana? Sana benim kaderimi paylaşmayacaksın demedim mi? Ben varken vuramaz sana, tamam mı? Sen merak etme, ben halledeceğim.
Ne, bir şey mi oldu?
Ben sana anlatacağım.
Neyi anlatacaksın Bahar?
Ben...
Demek yalan dolan sevmiyorsun. O zaman niye hiç aramıyorsun ablanı? Niye hiç aramıyorsun Sıla'yı?
Çünkü o Kuzey'e ihanet etti.
Sadece o yüzden öyle mi? Sakın ablam gelir de Kuzey'i elimden alır diye olmasın. Bana bak. Ben sizin yüzünüzden elimi kirlettim. Ben senin yüzünden elimden geleni yaptım. Mutlu olun, Kuzey'le ilişkiniz güzel olsun diye yaptım hepsini.
Cüzdanını unutmuşsun da. Ben dün arkandan koşturdum ama yetişemedim. Lazım olur diye de buraya getirdim.
Sağ ol. Ben de her yerde bunu arıyorum.
Gidelim mi?
Gidelim. Benim bir iki işim vardı, telefonla hallettim. Gerek kalmadı. Hadi gel.
Uyuyalım yine sabah oluyor. Uyumazsan güzel yüzün soluyor.
Aa Bahar Bahar. Ben vekaletlerin olduğu dosyayı unuttum.
Tamam, ben hemen gidip alır gelirim.
Dur dur bekle sen. Sen şimdi bilmezsin. Sen bekle burada, ben alıp geleyim hemen.
Ya birbirlerini görürlerse? Alper. Alper de orada. Alo? Alper? Tamam. Tamam hemen çık oradan çünkü Kuzey de oraya geliyor.
Kuzey Bey.
Merhaba.
Vekaletler burada.
Tamam.
Artık izinden döndüm. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Siz Ege ile aynı sitedeymişsiniz.
Öyle öyle. Hatta o yüzden sizin hukuk bürosunu önerdim kliniğe.
E o zaman biz daha önce karşılaştık.
Karşılaştık. Ben sizi çok iyi hatırlıyorum. Hatta evinize gelmiştik.
Tamam. Şimdi hatırladım.
Bırak. Hadi. Hayır olmaz. Hadi iyileşeceksin, kurtulacaksın hadi.
Bırak.
Hadi. Mantar var, yer misin?
Mantar mı?
Mantar ya. Meşhurdur bizim buralarda, mis gibi.
Ne oluyor?
Hastalardan biri. Benim gitmem gerek. Kusura bakmayın.
Gelme! Gelme, bırak peşimi!
Ne oluyor Kuzey?
Ya hastanın biri kaçtı herhalde, onu yakalamaya çalışıyorlar. Ben de anlamadım ki.
Alo Gizem, ben Doktor Levent. Hastalardan biri kaçtı. Ekipleri acilen inşaata gönderin.
Tamam hocam.
Hatta kal, konumu bildireceğim. Kahretsin, ne yapıyor bu kız? İntihar mı edecek? Gizem. Gizem, hasta koruluğun bitimindeki inşaatın orada.
Tamam hocam, hemen yönlendiriyorum arkadaşları.
Dur ben şunları bir yerde
Kuzey dur. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Hastalardan biri. Benim gitmem gerek, kusura bakmayın.
Bahar, belki sana çok garip gelecek ama ben Sıla'nın sesine benzettim.
Akıl hastanesi burası Kuzey. Sıla'nın burada ne işi var, saçmalama. Hadi gidelim biz.
Manzara ne güzel değil mi? Hadi gel biraz konuşalım seninle. Gizem, hasta numarası 118, bilgi ver hemen.
Bakıyorum hocam.
Kuzey yok. Artık benimsin. Benim olacaksın.
Sıla. Sıla. Sakin ol.
Hayırdır?
Çekil lan önümden.
Sıla sen içeri gir. Bir şey yok.
Demek bunları benim için yaptırdın. Beni kandırmak için. Hainsin sen. Sen bir hainsin.
Ne oluyor be?
Al bunları, çık git hayatımdan, tamam mı? Defol git buradan.
Kuzey bak beni.
Defol git bu evden.
Sıla. Sıla.